Adana Büyükşehir Belediyesi merkez ve kırsal ilçelerde iftar sofraları kurarak gönüllere hitap etmeyi sürdürüyor. Aladağ ilçesine düzenlenen iftar programına katılan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, halkın yoğun ilgi ve sevgisiyle karşılaştı.
Adana'nın her bölgesine, her ilçesine eşit hizmet götüren Sayın Başkanımıza çok kısa.
Aladağlıların kalabalık şekilde katıldığı iftar programında Ramazan ayının bereketini ve huzurunu birlikte idrak ettiklerini belirten Başkan Zeydan Karalar, hemşerileriyle iftar sofralarında buluşmanın mutluluğunu yaşadığını kaydetti.
Bir Ramazan vesilesiyle hem beraber iftar yapalım dedik, hem hasret gidelim istedik. Ramazanımız mübarek olsun. Haftaya kutlayacağımız Ramazan bayramımız da kutlu olsun sevgili kardeşlerim. Biz milletin parasını milletin kendisine, yani size harcarız.
İftar programından önce bölge muhtarlarıyla bir araya gelen ve sorunları dinleyen, sohbet eden, yapılan ve yapılacak hizmetlerle ilgili bilgi veren Başkan Zeydan Karalar, Adanalılara ayrım gözetmeden, kime oy verdiğine bakmadan hizmet götürmeye kararlı olduklarını açıkladı.
المنصفين. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena.
Aladağ esnafını da ziyaret eden Başkan Zeydan Karalar, sorunları ilk ağızdan dinleme ve çözüm üretme konusundaki duyarlılığını sürdürdü.
Merhabalar. Buyurun. Hangi takımı tutuyorsun? Galatasaray.